Sorular var bize sor, sorulan. Mesela sorulardan biri ilginç, ilginç bir soru. Diyor ki e, çocukların çocuklarımıza hangi yaşa kadar hangi yaşa kadar biz bakmak zorunda yükümlüyüz? Erkekler soruyor. Beyler, çocuğunuz meslek sahibi oluncaya kadar, erkek çocuğunuz meslek sahibi oluncaya kadar, kız evladınız ise genel manada evlendir, evleninceye kadar bütün onların bakımı size aittir. Evet. Demek ki e, nafaka, nafakası, masrafları erkek çocuğun kendi ayağı üzerinde durabilecek noktaya gelinceye kadar, kız evladın da hani evlendi veya meslek sahibi oldu fark etmez. Ama genellikle evlendi, evleninceye kadarki süreç içinde bu yaş on olur, yirmi olur. Yani on yaşındaki her çocuğa baba, erkek veya kız, anne baba bakmak zorunda. on yaşı, on bir, on üç, on dört, on beş. Ama yirmi yaşına geldi. Erkek çocuk kendi meslek sahibi oldu. E, mühendis oldu, parasını kazanıyor. Artık babanın ona bakma zorunluluğu kalkar. Kız diyelim ki yirmi beş yaşına geldi, evlendi. Artık onun kocası bütün masrafını karşılamak zorunda. Baba artık bakmak zorunda değil. Ama ama günün birinde koca boşadı ve kötü bir koca çıktı. Veya erkek imkanını kaybetti. Baba tekrar imkan varsa bakmak zorunda diye söylemiş olayım. Bu çok son derece önemliydi. Gelen sorulardan biriydi.